Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Gece namazı ne zaman kılınmalıdır? Yani uyumadan önce kılınıp yatılabilir mi? Gece namazı çok faziletli ve çok kazançlı bir namazdır. Bu namaz için özellikle uyuduktan sonra uykuyu bölüp o tatlı uykudan uyanıp sırf Allah rızası için ibadete kalkmak önemlidir. Uyumadan kalkılması işin bu boyutunu gerçekleştirmiş olmaz. Çünkü bütün insanlar için uyku çok tatlıdır. Bütün insanlar uykudayken bu uykuyu bölüp, nefsini yenip, şeytanı yenip namaz için sırf Allah rızası için ayağa kalkmak ve kimsenin olmadığı, kimsenin görmediği bir yerlerde ihlasla sırf Allah rızası için ibadet etmek çok faziletlidir ve kabule çok yakındır. Çünkü bu namaz kimsenin görmediği bir yerde, kimsenin olmadığı bir vakitte riya bulaşmadan kılınabilecek bir namazdır. Peygamberimiz bu namaza çok büyük önem vermiştir. Bu namazdan sonra, yani gece namazında yapılan dualar elbette kabule daha yakındır. Bu hususta Rabbimiz tarafından ayetlerde övgüler vardır. Yani gece yataklarını terk edip sırf Allah rızası için ibadet etmek üzere kalkanlar ayetlerde övülmektedir. Gece namazının olduğu vakitlerde, yani gecenin son vakitlerinde şanı yüce olan Rabbimiz dünya semasına ineceği Peygamberimiz tarafından şöyle ifade ediliyor. Rabbimiz dünya semasına iner çünkü Peygamberimiz şöyle buyuruyor: şanı yüce ve mübarek Rabbimiz her gece, gecenin son üçte biri kaldığı vakit dünya göğüne iner ve şöyle buyurur: Bana dua eden var mı? Duasını kabul edeyim. Benden bir şeyler isteyen var mı? Ona vereyim. Benden mağfiret dileyen var mı? Onun günahını bağışlayayım. İşte böylesine çağrı yapılan bir saatte ibadete kalkmanın ne kadar faziletli olduğunu düşünelim. Başka bir rivayette Peygamberimiz şöyle buyuruyor: Biriniz uyuyunca ensesine şeytan 3 düğüm atar. Her düğümü atarken düğüm yerine eliyle vurarak üzerine uzun bir gece olsun, yat dileğinde bulunur. Adam uyanır ve Allah'ı zikrederse bir düğüm çözülür. Abdest alacak olursa bir düğüm daha çözülür. Namaz kılarsa bütün düğümler çözülür.
Ve böylece canlı ve hoş bir haleti ruhiye ile sabaha erer. Aksi halde habis ruhlu ve uyuşuk bir halde sabaha erer. Demek ki kardeşlerim, bu rivayetten de uykudan uyanabilmek ifadesi neticesi anlaşılmaktadır. Yine İbn Ömer'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, cennette içi dışından, dışı içinden görünen bir köşk vardır. Ebu Malik el-Eş'ari, kimin için ey Allah'ın Resulü dedi. Buyurdu ki, sözün güzelliğini söyleyen, yemek yediren ve insanlar uykudayken geceyi kıyamla geçirenler için. Evet, bu rivayetten de yine insanlar uykudayken namazı, geceyi ibadetle geçirmenin fazileti anlatılıyor. Uykudan uyanıp uykuyu bölüp sırf Allah için ibadete kalkmanın fazileti anlatılmaktadır. Dolayısıyla kardeşlerim, gece namazı uykudan sonra uyanmak suretiyle tam manasıyla idrak edilmiş olur. Yani gece namazının ölçüsü budur. Uykudan uyanabilmek, Allah için uykuyu yarıda kesip dönebilmektir. Gece namazı böyle olmalıdır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.